Ben Karadeniz Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden mezunum. Yan dal olarak da inşaat mühendisliği okumuştum. Sonrasında yine paralelde yüksek lisansımı aynı üniversitede devam ettim. Üniversitemi çok seviyorum. Aslında doktoraya da orada devam edecektim ama doktorada da benzer dersler olduğu için farklı bir üniversite olsun dedim. O yüzden şu anda Yıldız Teknik Üniversitesi'nde doktora eğitime devam ediyorum. Paralelde de Sutek isminde bir girişimim var. Burada faaliyetlerimi yürütüyorum. Danışmanlık veriyorum firmalara yalın dijital dönüşüm üzerine.
Ya, burada aslında çok basit mevzu. Yani, burada şey gibi, nasıl diyeyim, hedef şaşma durumu mevzu bahis. Yani eğer bir öğrenci çok yüksek ortalama yapmaya odaklanmışsa, yani, bunun tek yolu konuyu çok iyi bilmek değil. Hatta çok iyi bildin mi bir konuyu, belki de yani, stratejik çalışmadığın için yüksek not yine alamayabilirsin. Yüksek not yapmanın stratejisi başka oluyor.
Evet, doğru.
Ben onun için biraz kinayeli biraz söylüyorum onu. Yani ciddi ciddi birkaç dersini bırak demiyorum tabii ki de.
Hı hı. <chuckles>
Yani demek istediğim şey şu, yani gerçek hedefimizi unutmamamız lazım. Gerçek hedef, yani pratik olarak bilgilenmek, yani o bilgilerimizi, yani anlamlı bir zemine oturtmak. Yoksa yüksek ortalama, yani kötü bir şey niye olsun gerçekten düzgün bir ölçüm sistemi varsa? Yani ölçüm sistemi sıkıntılı.
Hı hı.
Ben, yani benim notlarım niye düşük? Ölçüm sistemini ben, yani sebebi ölçüm sistemi bence. Hatta şöyle bir hikâyemi anlatayım. Ben KTÜ'deki kadromu kazandığım zaman sınava girdim, işte kazandım, gittim göreve başlayacağım. O zamanki bölüm başkanımız, hocamız, kimse beni tanımıyor. Notum düşük bir öğrenciyim ya, oradan mezunum ama kimse beni tanımıyor, öyle söyleyeyim. Gittim, işte şaşırdı herkes falan. "A, sen buradan mezunsun. A, işte notun çok düşük ama bilim sınavın çok iyiydi." dediler bana. Yani, araştırma görevlisi kadrosuna girerken olduğumuz bilim sınavı için söyledi. Ben de şey dedim, yani, notlar başarının göstergesi değil hocam maalesef demiştim. Yani hâlâ da savunuyorum ve teorik olarak da mümkün değil yani gerçek bilgiyi ölçecek bir sınav yapmak. <clears throat> Yani bir sınav yapıyoruz. İşte sınavı hazırlarken bir amacımız oluyor. Şu konuyu, şu soruyu çözebiliyor mu acaba diye öğrenciye bakıyoruz.
Evet, genellikle o yüzden aynı tip sorular oluyor hocam zaten.
Ya evet.
Öğrenciler de o soruları ezberleyip aslında sınava giriyor.
Evet.
Evet, yani hâlbuki şöyle bir şey var. Mesela bir konuyla ilgili, birazdan bahsedeceğim. Bir konuyla ilgili analiz yapabilecek seviyeye gelmek lazım. Bir konuyu enine boyuna değerlendirebilecek seviyeye gelmesi lazım bir kişinin o konuyla ilgili bir iş tutması, mevzu bahisse. Yani, o kişi bir konuyla ilgili etraflıca konuşamıyorsa o konudan bir soruyu almış, kusursuz çözmüş, resim, şekillerini kusursuz resmetmiş kağıdın üzerine, çiçek gibi bir kağıt vermiş. Hiçbir anlamı yok açıkçası. Yani hiçbir anlamı yok diyemem, direkt diyemem şundan dolayı, belki de biliyor detayını ama şunu demek istiyorum.
Evet.
Bu kadar iyi cevap vermesi, direkt olarak, şeyin göstergesi değil yani. Bu çocuk bu konuyu etraflıca biliyor'nun göstergesi değil. Mevzu o yani. Onun için, not yanıltıcı bir şey ve artı yani bir insanı bir havaya da sokar yani. Ben 100 alsam bir sınavdan, bir sınavdan aldım. Yani eğitim hayatımda, lisans hayatımda aldım. Nadirdir.
<chuckles>
Ölçme bilgisi sınavından almıştım. Yani, ben de nasıl aldığıma çok şaşırdım. Ya, bir havaya girdim yani.
<chuckles> Evet.
Havaya girdim. Hatta aynı hocanın başka bir dersinden, düşük bir not aldığımda hoca beni, yanına çağırmıştı da yani karşılaştığımızda bana demişti ki "Ya, sen iyi öğrencisin, niye böyle düşük not aldın?" falan demişti. Yani bir önceki notum 100 olduğu için böyle bir havaya sokuyor insanı. Hatta hidrolik dersinde ilk vizeden en yüksek notu ben aldım. 73 aldım. Millet böyle, 1,5 falan aldı puanı. Puan buçuklu puanlar vardı. Hoca 1,5 puan bile vermişti bazılarına. Ben 73 almıştım. Orada bir havaya girmiştim yani çok tehlikeli bir şey yani. Gerçek amaçtan sapmaya sebep olması muhtemel.
Maalesef.
Onun için yani biraz tehlikeli buluyorum not mevzusunu.
Evet. Ama hocam her ders için aynı şeyi söyleyemeyeceğim ben. Lisanstayken aldığım bir derste hoca asla tek bir cevabı olan bir şey sormuyordu. Yani bizi o konuda düşündürecek üretim sistemleri olması lazım dersin ismini de çok hatırlamıyorum ama içeriğini hatırlıyorum yani. Tavşan kovalama vesaire bizim yalın üretimle ilgili konulardı. Orada bizim bir sistem kurup onu çözmemizi istiyordu. O yüzden zaten herkes aynı cevabı veremezdi mesela. Yani kalıplaşmış bir soru kültürü yoktu mesela. O hocamız da İTÜ'den mezundu, lisansı, yüksek lisansı. O anlamda mesela ben sadece o derste gerçekten bir şeyler öğrendiğimi hissediyorum mesela. Onun dışında endüstri mühendisliğinde kendi alanımda aldığım derslere baktığım zaman hepsini aslında bir şekilde unutuyoruz. Çünkü o gün hazırlanıyorsunuz sınava. Sınavdan çıktıktan sonra hiçbir şey hatırlamıyorum. Ve bazı derslerde de şu vardı. İlla ki siz de denk gelmişsinizdir.
Malzeme dersiydi yanlış hatırlamıyorsam. Birebir hocanın cevabını istiyor. Sözel bir soru. Birebir aynı cümlelerle yazman gerekiyor.
Hı hı. Tembel hoca taktiği.
Yani ya çok geriliyordum o sınavda ve çok zor
Evet, tembel hocalar da vardır arkadaşlar. <chuckles>
<chuckles> geçmiştim gerçekten o dersi. Yani öyle birebir isteyen hocalar da oluyor, böyle yönlendiren vesaire. Onlar daha motive edici olduğunu düşünüyorum ve daha çok şey öğretmeye teşvik ediyor. Ben mesela o hocam sayesinde sonrasında yüksek lisansa başladım. İşte onunla birlikte tezimi yazdım. Şimdi mesela doktoraya tekrar başladım. Yani çünkü sizin dediğiniz gibi aslında öğrenme hiç bitmiyor. Bir şeyler öğrendikçe ya bunlar da varmış, bunu bilmiyorum, buna da çalışayım vesaire. Öyle uzayıp gidiyor. Ben de kendi adıma birazcık daha özel sektörde çalıştığımdan dolayı hani akademiden de çok kopmak istemiyorum. Hani onları da oradaki bilgilerden de uzak kalmak istemiyorum. O yüzden ikisini birlikte yapmaya çalışıyorum şu anda. Hani en azından ders olarak ya da bir hoca tanımak olabilir. Onunla birlikte biraz daha bir şeyler öğrenmek, kendimi geliştirmek aslında amacım. Yoksa ben de mesela hoca olmayı düşünmüyorum aslında.
<chuckles>
Bizim alanımıza girmeden önce, yani mühendislik ya da mesleki eğitime girmeden önce burada gördüğüm bir şey var yani. Burada insanlara şöyle davranılıyor. Ben bunu çoğu kez kendimle sorguladım yani. Bu insan bu konu hakkında bir şey bilmiyor. Yani bir şeye başlayacaksan diyor ki sen bunu bilmiyorsun. Sen bunun için eğitim almalısın. Yani mesela çocuk mu yaptı, doğuracaksın? Çocuğun mu olacak yani? Sen çocuk yapmayı bilmiyorsun, sen çocuk bakmayı bilmiyorsun. Sen buna başlayacaksın, eğitim vereceğiz ve o eğitimin karşılığında size ödül de veriyor. Yani işte ne bileyim kuponlar oluyor, bez veriyor, şey yapıyor. Diyor ki yani ve çok bunu şey yapmıştım, takdir etmiştim yani buna başlayınca. Çünkü gerçekten insan bilmediğini daha çok fark ediyor. Yani diyor ki ben bu konuda cahilim ya. Ben bu konu hakkında hiçbir bilgim yok. Yani çocuk bakacağım ama nasıl bakacağım yani? Türkiye'de falan daha çok geleneksel tabii ki anneden babadan öğreti olarak geçiyor bu durum ama mesela yalnızken falan fark ettiğin şey şu oluyor yani. Evet, ben bunu bilmiyorum ve bu kişi bana bu konuda bir eğitim veriyor ve öğretiyor yani. Hatta benim biraz da deli olduğum bir konudur. Böyle her şeyi hiç bilmiyormuş gibi davranırlar burada. Mesela bu Amerika'ya ilk geldiğimde dil okuluna gelmiştim. Şöyle davranıyorlardı yani. Bir sınava gireceğiz. Sanki sınavı ilk defa icat etmişler. Yani baştan bu yarım saatlik bir açıklama. Ben de hiç dayanamam. Dinleme potansiyelim çok yok açıkçası. Yani böyle bir şeyi baştan baştan dinlemek Beni deli ediyor bir yerde ama sürekli böyle yani.
Evet.
Sen bunu bilmiyorsun. Sen yani diyor ki sen işte bu konuda cahilsin, buradan eğiteceğiz. Yani Türkiye'de gördüğüm genel eğitimle alakalı konu şu oluyor burayla kıyaslayınca. Sen zaten bunu biliyorsun diyor Türkiye yani genelde.
Evet.
Yani
Hocalar anlatırken de böyle anlatıyor bu arada. Ders anlatırken de siz zaten biliyorsunuz hani diye ekleyerek gidiyorlar genelde.
evet, her konuda yani.
Mehmet Hocam hariç o öyle anlatmamıştı bu arada.
<chuckles>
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 Her konuda yani şey çocuk mu bakacaksın sen zaten biliyorsun oluyor. Yani araba mı süreceksin zaten biliyorsun bir sorun yok yani. Böyle her şeyi baştan bildiğini kabul ederek yaşıyor. O da işte büyük sorunlara yol açıyor diye görüyorum. Yani diyorum ya mesela çocuk
Kesinlikle.
Burada bir araya gireyim ben.
bakım Tabii.
Ya, bence, yani, zaten biliyorsun gibi değildi aslında o. Bence şu: Yani, bir şekilde hallolur. Aman ya, işte, tamam, yani, bir şekilde halledersin.
Öğrenirsiniz siz. Size güveniyorum.
Ha, sonra sonra öğrenirsin.
<chuckles> Evet.
Heh, yani, bildikleri yani, bizde kimsenin bir şeyi "Tamam, sen biliyorsun." diye düşündüğünü sanmıyorum da yani, ya %100 en azından ya da bir şekilde çözersin, gibi kafası. Yani, biraz açıkçası şey, oluruna bırakma. Yani, konuyu, şey yapmama yani, nasıl diyeyim, takibini yapmıyor gibi. Yani, devlet, o şey yapmıyor yani. Mesela diyelim bir kişi, çocuk sahibi oldu. İşte, diyelim, bir şekilde halleder ya falan ya da onu bile demiyor. Yani, hiçbir şey demiyor.